Kaleden indim.
T R T bir ailesi olarak e, ilçemize hoş geldiniz. Bizlere şeref verdiniz. E, biz e, T R T bir kanalını e, seviyoruz. Özellikle e, Diriliş filmini, dizisini e, canla başla, can kulağıyla dinliyoruz, izliyoruz. E, T R T bire Diriliş dizi filminden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ecdadımızı en iyi şekilde anla-, anlattığı için e, gerçekten e, e, yeni nesilimiz e, Diriliş'le birlikte Osmanlı'nı, ecdadımızı daha iyi tanıyor, daha iyi biliyor. E, onun için e, çok memnunuz. E, bizler Durağan'da e, esnaflık yapmaktayız. E, e, yıllar bin dokuz yüz altmış beş yılından beri e, ilçemizdeyiz. Babam bin dokuz yüz altmış beş yılında Ortaköy'den ilçemize, Durağan'ımıza gelmiş. Tabii zaman içerisinde bizler de kardeşler olarak yetiştik. E, babam e, önceden burada e, ilk mesleği terzicilik, terzi ve e, toptan e, konfeksiyon işiyle başlamış. Biz ilçemizi seviyoruz, Durağan'ımızı, yeşil Durağan'ımızı seviyoruz. E, tabii ilçemizin daha da büyümesini, ilerlemesini istiyoruz. Bunun için de yeni yatırımlar yapılması gerekiyor, yeni iş yerleri açılması gerekiyor, yeni fabrikalar kurulması gerekiyor. Tabii hükümetimizin e, son zamanlardaki e, ilçemize yapılacağı, yapmakta olduğu e, hizmetlerle, yeni hastane binamızla, yeni hükümet binamızla birlikte ilçemiz daha da güzel olacak. Tabii bunlar yeterli olmuyor. İlçemizde çok büyük göç var. Tekirdağ Çorlu ilçesine belki otuz bin kırk bin nüfusumuz gitmiş durumda. Köylerimiz boşalmış durumda. E, bu haliyle biz esnafları da etkiliyor. Bizim ilçemiz daha da ilerlerse, ne kadar güçlü olursa, ne kadar kalabalık olursa buradaki e, esnaflar olarak biz daha da memnun olacağız. Biz şu anda Durağan'da e, ve Boyabat'ta mobilya ve beyaz eşya işiyle uğraşmaktayız. Onun dışında yine inşaatımız var. Boyabat'ta yaptık, burada yapıyoruz. E, İnşallah e, ilçemizde tekrar yeni inşaatlarımız olacak. E, tabii inşaattaki amacımız bizim burada kar amacı değil. Biraz daha uygun fiyatlarla önemli olan e, ilçemizi güzelleştirme adına bizim de bir katkımız olsun diyerekten biraz daha e, inşaat e, ve dairelerimizin sayılarını arttıracağız. Yeni inşaatlarımızı hızlı bir şekilde yapacağız. E, lokanta olarak belki güzel yerlerimiz açıldı ama e, sosyal faaliyet alanları biraz daha az. Bunlar tabii e, belediyemiz bunlara katkısı olması lazım. Sosyal faaliyet alanlarımızın arttırılması lazım. Yeni yeni birkaç tane yerlerimiz açıldı ama en azından burada e, yaz sezonunda e, turizm amaçlı dağ gezileri yapılması lazım. E, turizm alanları tanıtılması lazım. Yani e, özellikle e, rehber eşliğinde Terek'teki mesela mezar anıtlarımız var. Yani illaki e, ilçemize hizmet etmek istiyoruz. Daha yeni iş yerleri açarak bizim e, daha farklı iş alanlarıyla ilçemize hizmet etmeyi düşünüyoruz. Burada doğduk, burada yaşayacağız, Durağan'ı seviyoruz ve burada öleceğiz, burada kalmaya, kalacağız.
Kaleden indim bugün, elimde altın gün. Kaleden indim bugün, elimde altın gün. Alayların içinde yavere yandım bugün. Alayların içinde yavere yandım bugün. Of, of, eğlenmiyor cahil gönlüm of. Of, of.